Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Oynamadan önce şu bir sesi kapatacağım. Ayarları da sesi bir kapatayım. Şimdi beni daha iyi duyuyorsunuzdur. Ee, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız.
Drill skills, yeah!
Gördüğünüz üzere. Ya da bugün size karakterlerimi tanıtmak da istiyorum. Ee, Brawl Stars oynamak yerine size karakterlerimi tanıtacağım. Ee, oha oha oha.
Mic check.
Kostüm çıktı. Ha, çok nadir değil o yüzden. Şimdi bugün size karakterlerimi tanıtacağım. seksen, yetmiş üç tane karakterim var. Şimdi bunları sırayla tanıtacağım.
Smite first, complain later, I guess.
Arkadaşlar ben bunu gittim. yüz kupa yaptım. Sonra sonra bunu ben düşürdüm. Ama gene kasacağım bunu. Bak kostümlerini göstereyim. Bu var, bu vardı.
Wow, hardcore.
Bunu açtım yeni. Sonra size abimin hesabını gösterebilirim başka bir gün. Like, abone olursa. Bu benim Frank'im. Frank, Frank. Abone olup like atarsanız abimin hesabını göstereceğim size. Gördüğünüz üzere ben bu kostümü kullanıyorum. Frank'in böyle. Dynamike. Dynamike'dan çok kostüm var. Şunu kullanıyorum. Bu var. Robo Mike var. O da çıktı bana. Ee, küflü Mike var. Romantik Mike var.
Got a short fuse.
Fişek büyücüsü Mike var. Olan ne? Oculist Dynamike ikiymiş. Hemen ben bunu kullanıyorum. Ee, burada benim Shelly'm var. Bunu kastım hatta. Bakın. Bunu kastım ama amis deme. Ee, bunu kastım gördüğünüz üzere. Gene kasacağım bunu. İsterseniz bir videosunu çekip bin kupa yapacağım. Bakın burada kostümler var. İlk önce bu. Sonra bunu aldım. Yok. İlk önce bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bunu aldım. Evet. Böyle. Bunu kullanıyorum. Koltuğum var.
Oh, that's gotta hurt.
Burada koltuğum var. Bakın.
Check out my headshot.
Böyle kostümleri var.
That's gotta hurt.
Bu şeyden çıkmıştı.
Oh, that's gotta hurt.
Gördüğünüz üzere. Benim Stu'm var. Stu'mu da ilk aldığımdan beri e, şey yapıyorum. Basıyorum böyle. Hatta bunu bin kupa yapabilirim.
Sneaky time.
Burada benim Leon'um var. Bakın bu var.
Sneaky time.
Bu var. Bunu kastım aldım. Dükkanda gelmişti ama yani emeklerime yazık oldu. Ama şunu kullanayım. Ee, yoksa şunu mu kullanayım derseniz ben bunu kullanacağım. Daha havalı görünür. Burada benim Max'im var. Max'ten şu kostümün. Şu kostüm. Bir de şu kostüm.
No time, gotta move.
Şu kostüm var. Ee, öyle. Sonra buradan Brock'um var.
Move those feet to the boombox beat.
Brock. Brock'um var bakın. Brock eskisi.
You got wrecked.
Bunu herkeste vardır. Ee, bu var.
It's go time.
Bu var.
Easy. It's go time.
Bu var.
Discord böyle var.
You got wrecked.
Bunlar yumurtadan çıkıyordu biliyorsunuz. Yani en arkada var.
Oh yeah, turning up the boombox.
Oha lan. Ben bunları alırım. Bak mücevherden alırım ben bunları. Oha.
Oh yeah, turning up the boombox.
Neyse ben bunları mücevherden alırım başka bir gün. Şu an hangisini kullanırım? Bunu kullanıyorum. Yok, kırmızı olsun.
Boombox, baby.
Kırmızı güzel.
You lose.
Burada benim El Primo'lar var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var.
El Primo.
Oha bende çok varmış lan. Hiç El Primo'da hiç oynamıyorum.
You lose.
Şu mu kalsın, şu mu kalsın?
El Primo.
Yorumlara yazın. El Maydanoz Momok bir şey. Bu da neydi? El Duo, El Primo bilmiyorum. Ee, burada Emzim var. Emz yapma.
You are so bad.
Şu var, şu var, şu var.
Oh my god.
Bunu da yani duruyor. Burada benim Chester'ım var.
You want salt with that?
Ee, bak böyle bunu bunu etkinlikten aldım.
Let's run around and do random things. Go team!
Ama çok iyi. Gittim kastım. Çok iyi. Atışları çok iyi. Bunu da gösteririm bugün. Ama Chester güzel.
Give me some sugar.
Piper'ım var. Piper'ı kasmak istiyorum. Bakın böyle.
Oh, sweetie.
Evet.
I've got your back.
Burada benim bunun ismi Mekanik Maiste bilmem ne. Bunu çok kullanmıyorum. Ama Bazım var.
Don't touch my floaty!
Buz.
Diving dynamite!
Böyle kostüm var.
Textbook takedown.
Meg'im var. Ben de Meg kasacaktım bir aralar. Bu kadar kastım. İlk aldığımdan beri. Ee, Penny. Penny. Tavşan Penny.
Let's go!
Siyah mı kalsın? Siyah kalsın ya. Bir şey olmaz. Mortis var. Mortis çok kasmıyorum.
I am a creature of the night.
Mortis'te isterseniz kasacağım.
Time to rest.
Bunu bilirsiniz. Kanal kostümü çıktı. Burada Lily var. Lily. Ee, sonra burada Bo var.
I fight for my ancestors.
Bakın.
My mind is clear.
Bu var. Bir de bu var. Ama ben bunu kullanıyorum. Daha havalı duruyor.
Hey! Ka-ching!
Bunda sıfır kostüm var. Çünkü bunu çok kullanmıyorum. Dur lan. Lan hayır. Nita'ya gel. Nita. Nita var. Arkadaşlar bunu bir şey benzettim. Jel ayıcık Nita var ya. Böyle. Mesela bunu bir maçla knockout oynuyorsunuz. Bu bir maçta kaybettiniz. Diyelim. Bir maçta kaybettiniz. Şey oluyor. Rengi pembeye dönüşüyor. Bir tur daha kaybettiniz. Sarıya dönüşüyor. Böyle bir özelliği var bunu. Olanlar bilir. Ay. Şeye bakacağım. Bakın. Bunu ben çok oynamıyorum. sekiz bit. Bu da Spike'ım var. Bakın. Kostümleri var. İlk, ilk Spike aldım. Öyle bir kasmaya çalıştım. Bu, bunu aldım. Sonra bunu aldım. Zaten etkinlik bittiğince mücevherden alıyorum. Mesela istesem şunu alamam çünkü mücevherim yetmiyor. Durup göstereyim. Sağ üstte mücevherim yetmiyor. yüz tane var.
Ee, Rosam var. Rosa lan.
Rosa is my name, botany's my game.
Hiç Rosa ile konuşmuyorum. Hiç Rosa oynamıyorum bile. Jack'im var.
You look bored.
Al. Gene çıktı. Jack'im var. Gördüğünüz üzere. Bu var. Bu var. Bu var. Bana bu çıktığı için, bu daha havalı olduğu için alınmıyor. Burada Rico'm var. Rico'yu da oynamak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yani her şeyde. Bu eve çıktığında ben çok böyle dedim bu çok iyi karakter ama şu anda çok iyi böyle atışları. Onu güçlendirirseniz çok iyi. Bak bunun da bana bundan çıktı, çok iyi değil mi? Şu vardı, şu var bir de. Ben bunu kullanıyorum, zebani bu. Sonra böyle sessiz Gray var. Bu, bunun kostümü çıktı. Şu kostümü çok istiyordum. Dedim almıyorum. Sonra da bunu bıraktım. Bu da benim hmm, Sarge neydi? Sinema tutkum Sarge bir şey. Anlamadım. Bak bunu maksimum seviye yapmışım ben. Bu karakter çok iyi. Alın. Öyle bir güzel ki. Bak şunu da alacağım. Öyle bir güzel. Ya şimdi bakın. Ben size bir taktik vereyim. Mesela dükkana geliyor ya buradan iki yüz bilmem ne. Almayın. Gidin o etkinlik bitince şuradan iki dakika mücevher biriktirin. Alın yani, bu kadar basit. Ben böyle taktik yapıyorum. Bu da öyle bir tane şey, Antika Pyral.
No talking during the movie.
Ee, burada ne? Booster. Timsah dostu Booster. Evet böyle. Bu da Jesse, Jesse adamdır. Gerisi adamdır. Bende bu vardı.
Sorry.
Bunun daha havalı durur.
Tough as nails, hard as a rock.
Bu da Bibi. Evet Bibi.
I'm a cool cat.
Bakın.
Let's play!
Kostümü vardı. Bu da Micho var. Bende bütün karakterler var sanki.
We all know the risks.
Micho. Ee, burada Felix Finx var.
You're the mouse. I am the hunter.
Bunu da aldım. Bununla hiç oynamadım çok. Daryl var. Bakın. Bunu da Daryl'la kasmak istiyorum. Bak bu var. Bu herkeste var. Bu var. Ben güncellemeden aldım. Sünger Bob güncellemede.
Time for candy.
Burada Berry var.
Oh, gotta watch out for Mandy.
Bak ben de şu varmış. Ben niye onu kullanıyorum ki? He, şeyden çıkmıştı ya bir yerden. Onu kullandım.
Sweet nectar!
Ee, burada Bee'im var. Bak vampir Bee çıktı bana. Bu vardı, bu vardı. Ama güzel. Bak ben buradan gittim şey verdim. Supercell'den hediye etti bana. Ben istedim. Hediye etti bilgisayar. Ee, burada bak.
I'm so manky.
Burada ben güncellemeden keşif güncellemesinden aldım. Şunu aldım. Sonra bunu aldım.
Free, my wee beasties.
Sonra da bu geldi. Karakter güzel.
Big shout out to all my Melody minions.
Az önce açtım bunun kostümünü. Gördüğünüz gibi Melody.
Glad you ain't my kid.
Belle. Belle'nin kostümü sıfır. Ben kullanmıyorum Belle diye bir şey. Nani. Oha lan bende bu varmış. Nani kullanmıyorum.
You better believe it.
Gördüğünüz gibi burada örümcek de ablamız var. Bak bu çok güçlü. Buna bu öyle güzel ki çok güçlü arkadaşlar bu. Bunu alabilirsiniz. mister B var. mister B.
mister P'nin kostümleri var. Ee, Carly var.
So much ignorance, so little time.
Benim Carly'nin kostümü çok vardı. Yok. Bir tane varmış.
Triangulation rocks the nation.
Hmm.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Aha bak. Bunun kostümü ilk önce bu geldi. Sonra bunu aldım güncellemeden.
Hey, who ordered the shrimp?
Diğer güncellemeden.
This one's going in the gallery.
Aha. Abiniz bok aldım. Bakın bakın. Herkeste var ama ben aldım gittim. Bakın çok iyi değil mi arkadaşlar? Poco. Bir de şunun kostümü de geldi bana.
Street Symphony incoming. Music.
Bakın. Ama bu kostüm kötü. Bu kostümü sevmediğim için bunu kullanıyorum.
Color bomb, baby.
Başka bir kostüm yok.
Go fetch!
Hatta ben inat tuttum, şey yapacağım. Poco'yu yüksek kademelere çıkartacağım. Burada tikim var. Ana ana ama ana diyor. Tamam. Ee, burada benim neydi?
Who is frightened now?
Gus var. Gus. Bakın Gus'un bana kostümü çıktı. Gördüğünüz gibi. Burada Grom var. Grom. Öyle.
Whoa, my dudes!
Burada benim tabletimin hesabı bu arada. Şey var bak. Saf altın dog.
Splash damage!
Bu bir liraya mı ne verilmişti, ben almıştım. Gitti, direkt aldım. Ee, sonra burada para atan bir de Pam bu.
Repair, reuse, recycle.
Para atıyor. Kostüm çıktı.
Off I go.
Burada Galactic Gelle var. Gördüğünüz gibi. Ee,
Obeying rules like a boss.
bu var. Larry ve Larry. Bakın bu var. Sonra bunu aldım gittim.
Outback rules, city fools.
Bunu da max kademe yapmışım. Bakın bunun da kostüm bana çıktı. Bu herkeste var yani. Herkes almıştır. Şu kostüm herkeste vardır. Yoksa yani ben ne göndereyim.
Get 'em, Jabbers!
Wow. Bu da bana çıktı. Böyle bir neydi, Sam'dı bu. Evet, Sam. Arkadaşlar of. Şu neydi? Otis. Otis. Bir bu var. Bir de bu var bende. Bu çıktığı için zaten bunu kullanıyorum. Güzelleri kullanıyorum.
Don't run away!
Güzel olmayanlar ben bana. Burada Colette var. Burada Penny May var. May. Ma ma konuşamadım.
My voodoo is gonna get you.
Ama bak burada Kraliçe Juju, Kraliçe Juju var. Ee,
Hola, darling. Time to steal the show.
böyle bir abla var. Şunu kullanayım daha iyi.
Getting stomped in the swamp.
Bu şey var. elli Angelo.
Wop wop.
Tamamdır, buna gelmiştik.
To the stars!
Burada Janet var. Bunları kullanmıyorum.
Aw, too sour for ya?
Mandy.
My time, my show.
Bak bunu ben kostümü gittim çıkardım gittim kaç saattir uğraştım. Keşke uğraşmasaydım, zaten kullanmıyorum. Burada gene var, gene kullanmıyorum.
Blueberry twirl!
Lou var. Bu kadar da arkadaşlar. Bak bende çok az karakter kaldı. Alacağım çok az karakter kaldı. Tara hala bende yok. Çıkmadı.
Öyle. Bak şunu alıyorum, alıyorum bunu.
Oh dear, was that too much?
Çok az kaldı. Kaz alacağım. O zaman da yetmiş olacak.
Glitter and glow, this is my show.
Bu yeni karakter çok kötü. Bunu almayın. Ama nakaflarda güzel gider. Sevmiyorum.
You are dust and I am the
üç gün kalmış. Ben üç günde bunu almam
A gentle
star.
lazım.
fan, a mighty wind.
Çoğu gelecek de bilmem ne. Kaç alacağım. yetmiş dört karakterim olacak arkadaşlar. Böyleydi karakterlerim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Aa bak aa. Bak benim YouTube arkadaşım. YouTuber arkadaşım da gitmeden göstereyim. İstek atıyorum. Kabul et. Davet ediyorum. Hiç şey yapmıyor ya. yüzde yüz Furkan falandır. Alper bu. Alper kardeş.
I'm more than an oven timer.
Alper kardeşi istek atıyorum Alper. Evet böyleydi. Ee, Alper gir bana sor. Neyse Twins'i boş verin arkadaşlar. Bu. Dur.
Yo, the street's my stage.
Dur lan. Ha tamam. Ee, arkadaşlar bu kulübe de gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Öyle. Ay lan lan. Oo girdim yanlışlıkla şey. Tamam kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kulübe gelmeyi unutmayın. Bak arkadaşım diyor ki oğlum niye kimse katılmıyor diyor. Katılın. Şuradan ekran görüntüsü alın lütfen. Ahmetcnarselcuk altmış bir diye. Ben sizi kabul edeceğim. Hatta arkadaşlar oynarız, kupa kasarız. Kendinize iyi bakın.